Bismillahirrahmanirrahim. Suresinde bu üçüncü dersimiz arkadaşlar. Hemen ayetlerin başında geçen Ashab-el Cenne terkibinden dolayı bahçe ashabı kıssası olarak meşhurdur. Kur'an-ı Kerim'de bu kıssanın bir benzeri Tertil on bir serisinde Kehf suresinde de suresinde okuruz. Oradaki bahçe sahibinin öyküsünü onlara anlat diye başlayan bir anlatım var. Gerçi zihnimizde Ashab-ül Cenne dediğimizde Allah'ın bize vaat ettiği ebedi yurdumuzu, oranın halkı olmayı anlarız. Kur'an'da çoklukla bu manada kullanılmıştır. Sözlük anlamıyla Ashab-ül Cenne, bahçedeki insanlar demek, bahçe sahipleri, bağ bostan sahipleri manasına gelir. İnsan hayatı için asli cennetine yerleşmeden bu dünya hayatı onun için bir geçici örnekleme, demo cennettir. Ve bu dünyada cenneti cennete yakışır şekilde yaşayabilenler ebedi cennet için seçileceklerdir. Kaybedenler niyetlerinden, eylemlerinden, düşüncelerinden dolayı seçilmiş insanlar arasında bulunamayacaklar. Ve onlar yitip gideceklerdir. Anlattığım içerisinde mealleri bugün okumayacağım. Siz ekrandan onları takip edin. Daha fazla aktüel ve daha makro boyutlu Ashab-ül Cenne biçiminde aktarımı takip etmek, sunmak arzusundayım. Kalemin tanıklık ettiği insanlık tarihi, tarihin nice kesitlerinde böylesi büyük makro okumalara ya da siz yaşamakta olduğunuz hayatın içerisinde tanıklık ettiğiniz imtihan dünyasındaki çeşitlilik üzerinden bahçe ashabı kıssasını yorumlayabilir, anlayabilirsiniz kuşkusuz. Evet, üstümüzde yükseltilmiş bir gök, altımıza yarılmış olan, yayılmış olan bir yeryüzü, gökten inen yağmurlar, sular, bereketler, arzdan bizim için Allah'ın çıkarttığı çeşit çeşit renkte, tatta, lezzette bitkiler, hayvanlar. Cennette yaşıyoruz. Hayatın ortaya çıkabilmesi için nice, binlerce, milyonlarca sebebin bir araya gelmesi gerektiğini, bugün uzay araştırmaları çalışmaları bize yakinen söylüyor. Yarın daha da kuvvetli şekilde söyleyecektir bilgimiz derinleştikçe.
Bir gezegende hayatın olması, oranın cennet haline gelebilmesi için bir üstün iradenin tercihi ve arzusu yoksa nasıl mümkün olsun? Değil insansı düzeyde bir yüksek hayat koşullarını, böylesi bir gezegende böcek seviyesinde yaşama dahi tanıklık edemedik ve bulamadık. İşte o evren içerisinde böyle bir gezegen cennet demektir. Ve o cennette insan gibi bir üstün varlık, idrak sahibi varlığın varlığı muazzam bir şekilde cenneti tamamlayıcı unsur olarak karşımıza çıkıyor. Ve biz o cennetteyiz bugün. O cennetin en üstün idrak sahibi türünün bir ferdiyiz. Ve onlar içerisinde Allah'ın bize seslendiği, tahrip edilmediği kitabına tanıklık eden bir ümmetin evlatlarıyız. Ne kadar şükretsek az, bildiğimiz, içinde bulunduğumuz cennetlik halinin kadri kıymetini bilmek, onun hakkı olan şükrü eda edebilmek, fazilet, üstünlük herhalde bunda olsa gerektir. Ama Allah'ın kulları çeşit çeşit. İlk nesil Adem'den sonra Habil ve Kabil'de örneklenen boyutlarıyla da bunları biliriz. İki kurban sunarlar. Birinin kurbanını Allah kabul eder, diğerinin etmez. Bakarsanız biri kurban sundu, diğeri kurban sunmadan kaçındı şeklinde. Tamamen siyah ve beyaz biçimde de karşımıza çıkmaz o anlatı. İkisi de kurban emrine riayet ederler. Biri gerçekte, özde riayet eder, diğeri ise sözde, görüntüde. Ve sahte kurban görüntüsünü Allah benim kurbana ihtiyacım yok. Sen neyi emrettiğimin farkına varmadın. Sen maksadımın farkına varmadın diye ona geri çevirecektir. Ve bütün hayatı cehenneme dönüştürücü insanların atası olacaktır Kabil. Suçunu suçla bastıracaktır. Ölümle kardeşini yok ederek dünyanın, cennet olan dünyanın ashabı olmaya kalkacaktır. Bu cenneti yitirmiştir, insanlığından çıkmıştır. Evet, Allah verdiği sınavlarla insanları denemektedir. on yedinci ayet-i kerime bu deneme sınav içerisinde olduğumuz, bilinci içerisinde olmamızı söylüyor. Birikimler elde ediyorsunuz. Kardeşlerinizle, ortaklarınızla, ailenizle, ülkenizle, zenginler kulübüyle, artık neyse söz konusu olacak olan birliktelik, topluluk hepsi için geçerli. Ve sizin için yarınlar sadece size bakan yarınlardır. Cennetinizi daha güzel yapacak cennetlerdir. Elde ettiğiniz ürünlerin, verdiğiniz emeklerin karşılığını alacaksınızdır. Teknoloji midir yatırımlarınız, tarım mıdır? Hepsi, hepsi daha da büyüyecek, daha da büyüyecek ama yalnızca sizin için. Kıtanızı, ülkenizi, fabrikanızı, bağınızı, bostanınızı çitlerle çevirmişsinizdir. Ve insanlığın geri kalanını, türdaşlarınızı oradan uzaklaştırmak istiyorsunuz.
G yediler oluyorsunuz, G yirmiler oluyorsunuz, toplanıyorsunuz, kalkıyorsunuz ve o zenginler kulübü içerisinde mağdurları nasıl bizden pay almaktan engelleriz? Onların paylarına el koruz, bunun hesabıyla geceliyorsunuz. Gecelerinizde bir naşiyetel leyl boyutu yoktur, müzzemmilde geçen gibi. Allah'ın ayetlerini okuyan, yarını daha güzel, daha nasıl güzel yapabilirim? Hayırda kemalat yolunda ilerlemek için kullanabilirim çabasıyla geçen bir geceniz yoktur. Geceniz fesat, fucur, fitneyle doludur. Ve her şeyden eminsinizdir. Hesapladığınız gibi de işler dönecek ve devam edecektir. Buna güvenle üstünüze örtüyü çekip uykuya dalarsınız. Bu nasıl bir müzzemmillik, bu nasıl müddessirlik? O gecenin bir sabahı yok mu? Allah o sabah sana kalk demeyecek mi? Gelecek o gecenin sabahı. Ya siz o sıcak uykunuza, o sıcak yataklarınızda dinlenmeye geçtiğinizde, evsizler, yurtsuzlar, sokaktakiler, dünyanın mağdurları, milyonlar değil milyarları bugün. Onların hali, onlara karşı kulaklarınız sağır, gözleriniz kör. Siz görmeyince, kafanızı kuma sokunca onlar yok oluyorlar. Ya da görüntümüze girmesinler ki rahatsız olmayalım. Onlara bir şey vermek zorunda kalmayalım istiyorsunuz. Toplanıyor G yirmiler ve onları çeviren protestoculara karşı evet köpeklerini salıyorlar, polislerini salıyorlar, üzerlerine önlem üzerine önlem sergiliyorlar. Aldıkları hesap ve kararda bizi etkilemeye çalışmayın diye. Her şey şey yerli yerli yerinde. beş yıllık planları var, elli yıllık planları vardır. Kurmuşlar, kurcalamışlardır. Sabahleyin emindirler. Mutlaka yerine gelecektir. Ve A plan tutmazsa B planları vardır. B olmazsa C planları vardır. Hiç kimsenin bunu engelleyemeyeceğini düşünmektedirler. Böylesi bir gece. Bu kadar kudretli kendini sayan insan var mı insanlar içerisinde gecesiz yirmi dört saat ayık kalabilen, kırk sekiz saat kalabilen, yetmiş iki saat kalabilen bir patolojik durum yoksa uyku hali insanın normal halidir, doğal halidir. Uyku büyük bir nimet, o ayrı bir konu. Ama o insan uykusunu başkalarının uykusuzluğuyla tescil etmeye kalkıyor. Kabus görmemek için rüyalarını, dünyada kötülükleri, kendi eliyle meydana gelen kötülüklerine kendisini kör kılıyor. Ama görmemesi Allah'ın ona göstermesi için bir davettir adeta. Ve planlarını bozan, A'yı B'yi değil Z planlarını da bozan Allah bir iş eyler. O imkanları ellerinden alıverir. Sabaha emin olarak çıkacağını düşünen insan, Servetlerinin, birikimlerinin, neyse ortaya koydukları beklentileri, plan, projeleri onlar üzerinde bir belanın dolandığını söyler. Allah katından, Rableri katından dolanan bir beladır. Kökünden söpürür atar. Bir yangındır, bir tufandır. Fabrikaysa çökmüştür. Bağ bostansa yıldırımlar düşmüştür, kavrulmuştur. Hortumlar mıdır, der midir? Felaketin türü mü yok, çeşidi mi yok? Allah dilerse bir virusla, bir bakteriyle de bütün birikimlerini mal anlamında da yok eder ve canlanlarla yok etmesi zaten idrak alacağı, idrak edecek bir beynin de kalmaması demektir. Evet, onları bekleyen sabahın bu sürprizidir. Bu sabahın sürprizi, sürprizi onların kötü niyetlerinin karşılığı olarak kendilerine tecelli etmektedir. Yatmadan hani toplanmışlardı o gecelerde, G yediler, G yirmiler, birbirleriyle fısıldaşıyorlardı, nida ediyorlardı. Aralarına yoksulları, mahrumları, mağdurları, dünyanın milyonlarını, milyarlarını sokmayarak biçimlendirdikleri kulüplerinde sesleniyorlardı birbirlerine. Erkenden çıkalım, tedbirlerini alalım, gidip ürünlerimizi devşirelim. Sakın ola ki onlar girmesinler cennetimize. İşte Amerika bizim, işte Avrupa kıtası bizim. Akdeniz'in, Ege'nin sularından, Adriyatik'in sularından botlarla insanlar çıkmasınlar karaya. Sahilimize vurmasınlar. Sahilimize vurmadan vurun onları. Suyun içerisinde öldürün. Çocukları ceset olarak karaya vursun, ibret olsun, aleme ibret olsun, Myanmar olsun, Arakan olsun. Nice facialar, kör olmayan vicdanlarını, geceleyin başlarına yorgana çektiklerinde uyutamayan kabusları olur. Bunun mağduru olanlar tarafında olmasak da, gadir bu işi tecelli edenler safında olanlara karşı öfkemiz bizim bile uykumuzu kaçırmaktayken, onlarsa erkenden çıkıp bütün tedbirlerini almışlardır. Evet, planladıkları gibi olacak ha. Fısıldaşırlar, sabah olmuştur, tedbirlerini almıştır, bütün polisiye önlemlerini teröristlere yol ve yöntem vermeyeceklerdir. Sakın ha sakın diyeceklerdir. Bir miskin, bir yoksul, bir sefi, sefalet yanaşmasın aramıza. G yirmiler, G iki yüzler olmasın. Biz dünyanın seçkinleri. Cennet ancak birikimle mümkündür. Birikim herkesle paylaşmamak mümkündür. Kapitalist ahlakın verdiği ilkeden yola çıkmaktadırlar. Erkenden, erken çıkan yol alır düşüncesiyle gider. Güçleri yetercesine, kadiri mutlakçasına, süper güççesine. Lakin yirmi altıncı ayet buyurur ki, biz şaşkınız, biz çok şaşırdık, olacak şey değil. Her şeyi planlamıştık. Bu da nereden çıktı? Gördükleri manzara onlara bunu söyletecektir. Bir yıldırım mı düşmüştür? Bir şimşek mi vurmuştur? Bir virüs mu bulaşmıştır? Bir kuş gribi midir? Bir tayfun mudur? Nedir artık?
Hesapladıkları şeyler alt üst olmuştur. sekiz derecesinde dokuz derecesinde depremler midir? Yıkılmıştır ve yıkılmışlardır. Herhalde derler biz yanlış yere geldik. Bu gezegen bizim gezegene benzemiyor. Bu Avrupa bizim Avrupa'ya benzemiyor. Nereden çıktı bu aşırı soğuma? Nereden çıktı bu küresel ısınma? Yaptık ettiklerimizin karşılığı olarak bize dönüyor demeyin. Hayır, hayır. Lakin tefekkür ettiklerinde hakikate, hakikati inkar etmek bir şey düşmeyecektir. Evet, bu vurgundur. Bu bir darbedir, bu bir silledir. Bu bir yirmi dokuz krizidir ekonomide. Bu bir Birinci Dünya Savaşı'dır, İkinci Dünya Savaşı'dır, otuz yıllar Savaşı'dır, yüz yıllar Savaşı'dır. sekiz yıl süren İran-Irak Savaşı'dır. Afganistan'ın vurulmasıdır. Bağdat'ın bombalanmasıdır. Ve Suriye'nin talan edilmesidir. Paylaşım savaşıdır. Ülkeler, yeryüzü. Etrafınızı cehenneme verdiğinizde, komşunuzun evini yaktığınızda o evin, o yangının gelip sizi vurmamasından emin olabilir misiniz? İçlerinden bazıları, G dokuz yedilerin, G yirmilerin insaflı birileri çıkar. Belki der ki hayır hayır, tövbe etmeliyiz. Yanlışımızı gözden geçirmeliyiz. Gerçekten biz aşırı gittik. Bu sosyal patlamaya, bu fiziksel patlamaya sebebiyet verdik. Ve elimizden yetkiyi, imkanları bize veren aldı, aldı, mahrum edildik, bize haram edildi. Çünkü biz hürmeti çiğnedik diyeceklerdir. Evet, aralarında girebilmiş, hasbelkader, vasıl olanı, dengeli olanı, daha önce bu konuda onları uyaranı konuşur. Böyle değil, biz tesbih edenlerden olmalı değil miydik? Sehv edenlerden, Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih edenlerden, yarattığı ve kullarını görmüyor demeyen bir Allah inancına, bizim mallarımızda yoksullar için pay koyan bir Allah'ı hatırlamalı ve o payı hak edenlere vermeli değil miydik diye tesbihe dikkat çeker dengeli adam. Aralarında müşavere ettiklerinde ve hakikate yanaşmak için eğer bir yol tutarlarsa, kısa öyle güzel bir sonla bitiriyor bu anlatıyı ama hep böyle güzel sonla maalesef sonlanmıyor. Büyük projeler, büyük oluşumlar. Rablerini tesbih ederler ve zulümlerini itiraf ederler. Bir yer başlarlar, başlarlar hatalarını herkes bu suçla ve günah kendi payda düşenin ne olduğunu söylemeye. Bu bir öz eleştiridir, bu bir levmdir. Yazık olsun bize. Gerçekten biz tağutlarmışız, her birimiz tuğyan etmişiz. İnsan kuşkusuz tuğyan eder. Kendini müstahni gördüğü için, zenginler kulübünde ganiler bildiğimiz için. Hayır, hayır, biz gerçekten bunu hak etmişiz derler.
Evet, eğer böyle ders almakla sonlanırsa, kendi kişisel hayatımızdaki yanlışlıklarımızdan, hakikate yakışmayan, insanlıktan bizi çıkartan eylemlerden rücu eder ve tevbe edersek, Allah'ın yanlışlarımızın yerine doğruları koymak için bize fırsat vermesi, kaybettiklerimizi daha hayırlısıyla tebdil etmesi mümkündür. Hedefi insanın Allah için ragıp olmaktır. Ona yönelmektir, beklentisini sadece ona arz etmektir. otuz ayet-i kerime kıssayı böyle bitirir. Azap işte böyledir der. Bir gün dünyanın bütünü, bu yaşayan gezegen bu şekilde sonlanacaktır. Ama burada kalmayacaktır. Asıl büyük mahkemenin kurulması için, daha büyük olan bir şey için onlar bir gün kıyam edilecekler. Ama doğru davrananlar, hakikatten farkında olanlar ve bunun gereğini yapan muttakiler, ittika sahipleri, asıl onlar için nimet cennetleri vardır. Dünyada Kur'an gibi bir nimetin kadrini bilen, ondan dolayı mecnuniyeti tercih etmeyenlerin cenneti, onlar ebedi cennettir ve onlar onun için seçilmişlerdir. Allah kaleme tanıklık ederek bize bu dersi anlattı. Elimizi kaleme aldığımızda ve kalemi gördüğümüzde, ki bilgisayar, şu ekranlar birer kalemdir malum. Bunları hatırlayarak doğru bir yaşam sürmeyi Allah'ın bize nasip, et, nasip etmesini dua ederek hepinize hayırlı geceler diliyorum.